Evet, merhabalar. Hyundai Hunko bayisindeyiz. Bayilerde ne var merak ediyorsunuz matras sonrasında. Şimdi hep beraber içeri girelim. Neler varmış görelim bakalım. Bir iyonumuz var. Otomatik şanzıman cam paket sahibini bulmuş. Tucson'umuz var. Sahibini bulmuş. Elantra sahibini bulmuş. Bayon'umuz var. Bayon da sahibini bulmuş. Bakıyorum. Kona. Kona sahibini bulmuş. Bayon da yine sahibini bulmuş. Şimdi bunlara parça parça bir daha bakalım. İyon'un hangi modeli varmış? 329 bin lira liste fiyatı gözüken 1.0 AMT Jump. Şöyle isim de yazıyor. Kime satıldığı. Bakalım başlangıç seviyesi. İyon bulmak neredeyse imkansız gibi. Şu an yani ileri doğru da sıra yazılmıyor ama diğer ürünlerde sıra ihtimali var, onu da söyleyeyim. Ne bulunabiliyor? ÖTV matrahı dışında olan Tucson tarzı ürünleri bulabiliyorsunuz. Elantra'da zor da olsa manuel şanzımanlı bulabiliyorsunuz. Bu Elantra'mız neymiş? Bu da Style mı Style Plus mı? Şöyle bir bakayım. Otomatik şanzımanlı. Style Comfort. Ne var? Bayon var. Şu Bayon'a bakalım. Bayon hangisi? 419 bin lira fiyatı var. Manuel şanzımanlı. Şöyle beyaz manuel şanzımanlı bir Bayon. O da sahibini bulmuş. Kona'mız var. O da satılmış. 1.0 DCT 648 bin lira rakam var. Otomatik şanzıman. Şöyle bakalım. Kitli. Manuel şanzımanlı Bayon'umuz. O da kitli. Şurada da yine en çok tutulan haki yeşili bir adet Bayon'umuz var. O da satılmış. Bu ne paket? Bu da Style. Style paket. Evet, gördüğünüz gibi hepsi satılmış. Hyundai bayilerinde de durumu merak edenler için şöyle bir bakış atmış olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.